İstanbul Avcılar'daki Ambarlı Mahallesi kütle halinde denize kayıyor. Gölcük depreminin ardından başlayan kaymayı durdurmak için bölgeye yüzlerce kazık çakılıyor.
6 metrelik bir yol. 6 metrenin altı burada heyelan bölgesi oluyor.
1999 Gölcük depreminin ardından Avcılar'daki Ambarlı Mahallesi'nde toprak kayması tespit edildi. 2005 yılında bölge afet risk alanı ilan edildi. Mahalle kütle halinde denize doğru ilerliyor.
Denize kaymanın önlenmesi için İstanbul Valiliği harekete geçti. Bayırlı, Badem ve Bahçe Sokak'taki 57 bina için yıkım kararı verildi.
Güzel bir çalışma. Ancak bu daha önce 20 sene önce, 25 sene önce yapılmış olsaydı herhalde burada yıkılan bir sürü bina vardı yani burada ve burada. Bu durum belki meydana gelmeyebilirdi.
Bölgede 900 metrelik hat boyunca kayma tespit edildi. AFAD uzmanlarına proje hazırlattı. 20 milyon liralık projede çalışmalar başladı.
Önce deliyoruz. Ondan sonra deldiğimiz yere demir donatı dediğimiz atıyoruz. Ondan sonra betonu döktükten sonra başka bir işleme, başka bir kazıya devam ediyoruz.
Yaklaşık 1 kilometrelik alana 134 santimetre çapında ve 30 metre yüksekliğinde 746 tane çelik kazık çakılacak. Mahallenin denize doğru kayması engellenecek.
Mahalle sakinleri projenin hayata geçirilmesiyle rahat bir nefes aldı.
Kaymaması için belirli şeyler koyuyorlar, direkler. Çok güzel oluyor ama.
Çok memnun, herkes memnun. 30 yıl evvel hep ağaçtı. Yerine apartman diktiler.
Ben de bu binada oturuyorum zaten. Çok fazla bir kayıntı yoktu ama önlem için çok güzel bir önlem aldılar buraya.
%20'lik kısmı tamamlanan projenin Mart'ta tamamlanması hedefleniyor.
Heyelan bölgesi burası, afete maruz olan bir bölge. 7'si itibariyle işe başladık Ekim ayının. Delgi yaptıktan sonra demirini indiriyoruz. Demir indikten sonra da beton döküm işlemini yapıyoruz. Daha sonra da kazıkları birbirine bağlıyoruz. Başlık girişi imalatlarını yapıp veya perde varsa perde imalatlarını yapıp kazık işlemini sonlandıracağız burada. Kazıklar yapıldıktan sonra kaymayı kestiğimizi görüyoruz.